Bir sınava gireceksin. Hayatının en önemli sınavı değil mi o sınav? Evet önemli. Hayatın için çok önemli belki de. Hayallerin için çok önemli. Şunu unutma. Yalnız değilsin. Milyonlarca kişisiniz. Oh, milyonlarca rakip. Ama bir tanesi var ki diğerlerinden farklı. Onu yenmek daha zor milyonları yenmekten. Onu alt etmek çok daha zor. Ama onu yenebilirsen, eğer bunu başarabilirsen, hayatının en önemli kurşununu sıkmış olacaksın. O rakibi uzakta arama. O rakip sensin çünkü. O rakip kafanın içinde, düşüncelerinde, yanından hiç ayrılmıyor. Sık sık aklına gelip moralinin içine sıçıyor. Peki neden? Söyledim ya, onu yendiğinde başarmış oluyorsun. Seni önleyen şey o. Diğer milyonlar değil. Ders çalışmanı engelleyen şey senin beyninin içinde. Bak şimdi durum şu kadar ciddi. Ailen, öğretmenlerin, arkadaşların hepsi senin için çabalasın. Üstünde titresinler. Her gün seni motive etmeye çalışsınlar. Ben bu konuyla alakalı 100 tane video atayım. Eğer kafanın içindekini ikna edemezsen olmaz. İçeriden bir ses ben ders çalışmak istemiyorum diyor. Sen de kendini ona teslim ediyorsun. Yorgunum diyor o ses. Saat zaten geç oldu diyor. Akşam çalışırım diyor. Akşam olunca da sabah çalışırım diyor. Ve gün bitiyor. Yarın bu saydıklarım baştan oluyor. İşte sorun bu. Bu ulan bu. Dinleme artık şu sesi. Sana yalan söylüyor. Seni hiç olmayan bir şeye inandırıyor. Ve sen de inanmaya dünden hazırsın. Mantığınla hareket et. Bu video seni gaza getiriyor biliyorum. İçindeki isteği uyandırıyor. Ama bu önemli değil. Önemli olan bu video bittiğinde senin ne yaptığın. Telefonda boş takılmaya devam mı? Yoksa aslanlar gibi gidip ders çalışmak mı? Hadi bakalım. Bu videodan sonra ne yapacaksın görelim. Yeterince güçlü müsün? Yoksa doğuştan kaybeden mi? Eğer başarırsan yoruma yaz bakalım. Eğer gerçekten çalışamayacak durumdaysan yarın bu videoyla tekrar dene. Ve bu değerli videonun karşılığı için beğenip abone ol. Bahanelere yer yok dostum. Kes bunları yapmayı artık. Farkın olsun istiyorsun. Güzel bir hayat istiyorsun. Hayallerin var, hedeflerin var, ne güzel. Ama bazı gerçekler acıdır. Ertelemeye, bahaneler üretmeye devam ettiğin sürece bir farkın olmayacak. Çünkü herkes erteleyebilir. Herkes boktan bir bahane bulup o dersin başına geçmeyebilir. Ama sen zamanı geldiğinde ne yapacaksın biliyor musun? Farklı bir insan olmak istediğini hatırlatacaksın kendine. Hayallerinin bahanelerinden daha ağır bastığını, çok güçlü olduğunu, başarı aşkının kalbinde kor gibi yandığını söyleyeceksin kendine. Ve şu an tam da bunun zamanı. Ben bir defa senin yerine yapıyorum bunu. Ben farklı olacağım. Bahanelerim hayallerimin önüne hiçbir zaman geçemeyecek. Çünkü ben güçlüyüm. Şimdi kalkıp bir kazanan gibi dersimi çalışacağım. Bir kazanan gibi gireceğim o sınava. Hayatımın sonuna kadar bir kazanan olacağım. Ekranda seni motive edecek başka videolar var. Selametle dostum.